Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün Omnidroid e, Place ay, Omnidroid ile alakalı bir oyun var. O oyunda nasıl Omnidroid dokuz alınır göstereceğim. Bu arada dokuz yeni geldi ve evet şehirde. Bilmiyorsanız söyleyeyim, dokuz böyle bir şey, tabii dokuz alması yani biraz zor. Kolay olduğu söylenemez dokuz alması. Birinci oyun oldu neyse bana ne. dokuz olması biraz zor açıkçası. Yani sabır gerektiren bir şey. Şöyle bir şey. Bizi bak mesela şu biraz aradan giriyor, şu iki bina, şu iki bina arasında. Şimdi bir binada görünmez bir tane merdiven var. Bu merdivenden çıkıyorsunuz en üstte ve bu bir tek zaman oluyor yani tahmin ettiğiniz gibi böyle iki dakikalık bir iş değil bu. Hemen bakacağım, bu merdivenler bu. Bak merdiven şurada. Hatta arkadaşlar ben göstereceğim size, merdiven burada. Tamam, atlayın gitsin merdivene. Böyle atla biraz ileri git şimdi, biraz daha var şu an, biraz var çıkmama. Ben de o şöyle bir şey, daha sıkı şeyler yazacağım. Okay. Ah la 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 düşme düşme. Ya e, benim benim bu kendi şeyimde dur iki dakikada ben çıkıp geliyorum. Bu arada şey e, şu, şu mesaj yeri değişmiş, mesaj değişmiş bu arada, neyse. Evet çıkabildim, evet görüyorsun. Orada sakın karşıda bu. Sakın böyle e, değişik gibi atlamaya çalışmayın. At hiçbir işe yaramaz. Bakın şurada görünmez bir şey olacak. Şöyle. İlerleyin buradan dikkatlice. Heh, ilerledikten sonra buna üstüne gelin, alırsınız başarıyı. Şu an başarı te, başarı aldıktan sonra reset çekin. Ah ki ka ki ko ki ka. Ne dediğimi sorgulamayın. Siz çekin, gelin şimdi buraya girin. Ee, şurada en son mesela ben de şu an beta testi yazıyor. Çünkü ben oyunu beta testinde daha bir gün önce geldi galiba. Evet şu an benim de bu ikisinden biri yok. Mesela bu başarı. Sonra seçebiliyorsunuz böyle. Hele bir sessiz sıkıntı çıkabilir. Bu arada evet düz yürüdüğünde böyle elinde şey oluyor. Özelliklerini göstereyim. Adaya yanlış ışınlandım. Bilerek ışınlanmadım neyse. Hadi lobide de göstereyim, fark etmez. Dur adı da adı da adı ada da göstereyim daha fazla. Daha fazla yer boşalıyor. Birincisi böyle düz yürüyor. Saldırılarından biri. Ee, direkt böyle elini daldırıyor. Böyle elini direkt şey yapıyor. İkincisi direkt şu elini e, küçük bir hale sokuyor. Bu haya, bu, bu ölmüş hali. Ve aslında seride gösterilmedi de öldü. Bu top. Daha orantılı şeyine diğerine göre. Bu da taraması. Böyle arkadaşlar yani karakter. sekizinci ay işte sekiz, sekizinci on beş şöyle biraz daha üstüne olabilir hali. sekizinci on beş bir tık daha değiştirilmiş hali dokuzuncu. Pek de fazla kaliteli olduğu gelecek çok da fazla kaliteli olduğu söylenemez de gelecek düzelebilir. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşürüz. Küçük şunu nasıl açtığımızı merak ediyorsunuz. Normalde bu direkt tuşlar açılmıyor. Şuna tıklayın. Şurada otomatik oluyor. Neyse. Görüşürüz arkadaşlar. Aki kaki koki ka.